Tayyip Erdoğan Türkiye'nin ilelebet ezeli ve ebedi başkanıdır.
Bu ülkede yolsuzluğu bitir diye itimat etti. Peki bu otobüslerin üzerinden söz verdiler. Şanlıurfalılar, Peygamberler şehrindeyiz. Bir manevi havanın içerisindeyiz. Rahmetli Menderes'le kendini kıyas ediyorsun. 7 yıldır bu milleti oyalıyorsun. 7 yıldır bu milleti kandırıyorsun. Ve 7 yıldır bu ülkenin insanını istismar ediyorsun. Sayın Başbakan, sen kim, Menderes kim? Sen kim, sen kim, Demokrat Parti kadroları kim? Sen kim?
Birkaç yıl önce Süleyman Soylu bunları söylemişti. Şimdi ise
Ve Türkiye'de Tayyip Erdoğan başkanlık sistemini kendisi için istememektedir. Vallahi de istememektedir, billahi de istememektedir. Türkiye'nin geleceği için zaten önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı sürecinde Sayın Başbakanımız Cumhurbaşkanı adayı olduktan sonra 5+5, 4+4, 10 yıl Türkiye'nin başındadır. Onun karizması, onun yaptığı hizmetler, onun Türkiye'yle beraber, milletle beraber bütünleşmesinde başkanlık sistemine ihtiyaç yoktur ki Tayyip Erdoğan Türkiye'nin ilelebet ezeli ve ebedi başkanıdır.
AKP Genel Başkan Yardımcısı Süleyman Soylu'nun Başbakan Erdoğan ilelebet ve ebedi başkandır sözleri toplumun her kesimi tarafından tepki topladı.
Tayyip Erdoğan Türkiye'nin ilelebet ezeli ve ebedi başkanıdır.
Soylu'nun partisi tarafından Malatya'da düzenlenen il danışma toplantısında söylediği ifadeler gerek sosyal medyada gerekse basında tepki çekti.
Allah'a yemin ederim ki Türkiye'deki bütün meselelerin çözülmesiyle ilgili de bu konudaki en yegane lider de Recep Tayyip Erdoğan, yani Sayın Başbakan.
AKP'nin muhafazakar tabanı da parti liderinin bu kadar yüceltilmesine karşı çıkıyor. AKP'liler bir liderin bu denli yüceltilmesinin İslam inancına da aykırı olduğu sebebiyle Soylu'nun sözlerini geri alması gerektiğini düşünüyor. Partililer, kişilerin ve makamların geçici olduğunu, büyük lider dahi olsa ilelebet ve ebedi başkan nitelemesinin itikadi açıdan sakıncalı olduğunu belirtiyor.
Dün bu milletin Menderes'ini aldınız, dün bir milletin Özal'ını aldınız. Vallahi de billahi de tallahi de bu millet size Erdoğan'ı vermeyecektir arkadaş. Sahip çıkacaktır ve vermeyecektir.
Sayın Başbakan, sen kim, Menderes kim?
Soylu'nun sözleri sosyal medyada da büyük yankı uyandırdı. Özellikle Twitter'da Soylu'ya tepki gösteren sosyal medya kullanıcıları AKP kendi milli şefini mi ortaya çıkarıyor diyerek lideri övmenin de bir sınır olması gerektiği konusunda birleştiler.
Tayyip Erdoğan Türkiye'nin ilelebet ezeli ve ebedi başkanıdır.
Öte yandan Süleyman Soylu bir internet sitesine yaptığı açıklamada sözlerinin yanlış anlaşıldığını, Erdoğan'ın gönüllerin ilelebet ve ebedi lideri olduğunu söylediğini iddia etti. Soylu'nun Malatya'da söylediği sözlerle ilgili şimdiye kadar resmi bir açıklama yapılmadı.
Vallahi de billahi de tallahi de bu millet size Erdoğan'ı vermeyecektir.